Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Spacy Alpha detaylı varyatör bakımı yapacağız. Ege kardeşimiz Maltepe tarafından geldi. Yaklaşık 35.000 kilometrede. Bir sökelim bakalım ne var ne yok. Arkadaşın varyatörünü söktük arkadaşlar. Somonu yani çivi şeyle tornavida çekişle açmışlar ama o kadar fazla zarar vermemişler. Hiç temizlenmemiş belli. Ama ön varyatörü arkadaşın gayet iyi. Sadece bagaları ters takmışlar, o kadar. Orta burç boşluğu normal. Daha sonra kayışı da gayet iyi durumda. Bu kayış seni bakayım. Rahat 10.000 kilometre daha götürür bu kayış seni. Şuralarda kesiciye girmiş. Kaç görüyordu en son?
90.
Yani maksimum gördüğü ısı 90 mıydı bunun?
Maksimum 100 görüyorduk.
Sonra düştü. Düştü. Aynen. Şimdi arkadaşım arka varyatörünü sökelim bakalım ne çıkacak buradan. Buradan sonrasını elle açmanız gerekiyor. Çünkü dişi bozabilirsiniz. Bakalım. Somonu düz takmışlar. Güzel. Daha önce burası açıldı mı?
Yok, hayır. Bir kere balatası değişti sadece.
Görüyorsun değil mi pası?
Evet.
Bakalım buradan ne çıkacak. Oo, çok kötü olmuş, görüyor musun? Çamurlaşmış.
Evet.
Net mi görüntü?
Net.
Şu pimleri sökelim şimdi. Benim için önemli olan şu pim. Pim delikleri var ya bunlar. Bak şu yağları görüyorsun, çamurlaşmış artık. Yani bu yağlar, gresler bir müddet parça koruyor ama bir müddet sonra şey yapıyor. Çamurlaşma, hareketini engelliyor. Hareketini arttıran gres belli bir kilometre sonra hareketini kısıtlayan bir malzemeye dönüşüyor. Pim yuvalarım gayet iyi durumda. Bakalım bir. En önemli şey benim için şu an burası. Bak bayağı pislenmiş. Pim yuvam iyi.
Güzel. Sorun yok. 3 tane pim yamağım sağlam. Bu ikinci varyatör bakımı yaptım. Spacy Alpha. Şimdi bu debriyajı parçalayacağız. Burada durdur istiyorsan. Sekmanları söküyoruz arkadaşlar. Böylece detaylı bakım böyle oluyor. Komple sökmeniz lazım her şeyi. Yoksa bir anlamı yok yani. Geçen arkadaş verdiğim telefonu bulanık çekmiş. Arada odaklanma sıkıntısı yaşıyor benim telefon da. Virajım güzel çalışıyor. Bak şu biraz sıkıntı. Bakımdan sonra daha iyi olacak tabii.
Ustam, motorumuzda nelere dikkat etmeliyiz?
Yani sizi yolda bırakacak en büyük etken şu kayış. Bagalarınız parçalansa bile götürür sizi. Şu kayışı ihmal etmeyin. Yani hani her 10 binde bir bakım yapılması gerekiyor diyoruz ya. Biz sadece bakım yapmıyoruz. Parçaların durumlarına bakıyoruz. Yani seni yolda bırakacak bir şey varsa bunu baştan sana söylüyoruz. Şimdi sana bu kayışına bir 10.000 kilometre garanti verebilirim. Kayışında çatlak matlak hiçbir şey yok. Buna katiyen balata spreyi, benzin, bunları katiyen kullanmıyorsunuz. Bunları sürerseniz kayışınız çatlar. En büyük hatalardan birisi bu. Bagalarım gayet iyi durumda. Ama kuru kullanılmış. Kuru kullanınca da performansı ciddi şekilde etkiliyor. Bunlara güzel kaliteli bir gresle bagaları greslersek daha iyi performans sağlar. Şimdi bu parçaları takacağız. Bir nasıl toplanır onu göstereyim size.
Bir durdur istiyorsan. İlk başta şu ön varyatörden başlıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz burç yuvası. Burcumuz nerede? Şurada gördüğünüz burç yuvası. Burası kuru kullanılırsa burayı yer boşluk yapar. O yüzden burayı greslememiz gerekiyor. Şöyle. Net gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Seninkinde yön var mı bakalım bir. Bunlarda yön yok. Yönsüz. Bu şekilde. Olay bu arkadaşlar. Gel böyle. Bunu takmadan önce bir crank miline greslememiz gerekiyor. Önce bir silelim orayı. Yıkadık ama gene bir silelim. Gene bir pislik çıkıyor yani. Şu crank miline mutlaka gres sürün arkadaşlar. Çünkü burası yüksek ısılara ulaşıyor. Yani burası sıkıntı çıkartır, yoksa varyatörünüz sıkışır buradan. Çıkarması da zor olur, sıcaktan kaynıyor çünkü buraya. Buralar gresli olacak. Burada da arka varyatörün rulmanları geziyor. Burayı da gres sürersek motorun performansı ciddi yönde etkiliyor. Bunu da bizzat test ettim. Buranın gresli olması şart. Burası gressiz olursa performansı aşırı derecede etkiler arkadaşlar. Buraları balata spreyi takıp kapatırsan olanı da alırsın yani. Tabi abartmayacağız. Yüzeysel. Parlasın yeter burası. Olay bu. Şimdi ön varyatörü kapatalım. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu böyle taktık.
Daha sonra arkadaşlar kayışımızın yönüne bakacağız. Kayışımızın yönü böyle. Yazılar silinmiş. Kayışın yönünü de doğru takmaya özen gösterin arkadaşlar. Bu şekilde kayışımızı taktık. Daha sonra nerede? Yalnız şunlar da böyle. Daha sonra arkadaşlar
Usta bir saniye dur.
şu kalın pulu buraya takacağız arkadaşlar. Bu şekilde buraya oturacak daha sonra bu. Daha sonra şurada bir tane daha pul var. Bizim 22 soğan hali. Şurada. Sonra bu pulu takacağız arkadaşlar. Daha sonra bu. Böyle kapatıyoruz. Böyle bekliyor bu. Tamamdır. Arkadaşlar ön varyatörle işimiz bitti. Şimdi arka varyatörü şey yapacağız. Toplayacağız. Ön varyatörle işimiz bitti. Böyle. Devre işlemi tamamdır. Daha sonra şu balataları sıfırlamak gerekiyor. Bundan sonra balatalara benzin menzin değmeyecek. Kuru kalacak. Eyvallah.
Eyvallah. Bakalım.
Adamsın. Adamsın. Şimdi ver oradan bir tane parça. Ver. Düşünürsen hata yaparsın. Düşünme. Kayış tuttu. Bir start verelim. Arka freni de bayağı getirdim.
Ben bilerek öyle kullanıyorum ya. Gevşek kullanıyorum.
Tamam. Dur.
Açalım.
Arkadaşlar varyatör bakımı tamamdır. Motoru topladık. Bir deneme turu atacağım bakalım. Test edeceğim. Sonra sorun yoksa tamam, kapatabiliriz. Bakalım.
Aşağı mı gideyim yukarı mı?
Aşağıdan yukarı doğru çık bakalım bir.
Ne yapıyorsun aşkım?
Yorumları alalım. Nasıl kardeşim?
Ustam eline koluna sağlık. İlk günkü gibi çok iyi olmuş.
Daha önce ile şimdikinde bayağı fark var değil mi?
Bayağı fark var. Ben motorumu bilmiyormuşum. Böyle gittiğini bilmiyordum motorun.
<laughs> Tavsiye ediyor musun arkadaşlar?
Eline koluna sağlık abi.
Onlar da gelsinler mi?
Kesinlikle tavsiye edelim. İstanbul Sancaktepe Murat Usta'ya bekliyoruz.
Eyvallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.